Şanlıurfa'nın simgesi Balıklıgöl'deyiz. Cuma günleri yakıcı sıcaklara rağmen camilerde manevi bir atmosfer oluşuyor. Hem ziyaretçiler hem Urfalılar bir araya gelip cemaatte buluşuyor. Biz de vatandaşa sorduk. Burada kılınan cuma namazı onlara neler hissettiriyor? Peki sizce eski cuma namazları mı, şimdiki cuma namazları mı?
Hem eski cuma namazı hem de şimdiki cuma namazı. Şimdiki cuma namazı biraz daha insanı namaza teşvik ediyor.
Ya eski cuma namazının zevki yok. Şimdiki eskide cuma namazına zevk alıydı. Şimdiki cuma namazı eski namaz aynı namazdır. Ama o zevk yok.
Şanlıurfa'nın simgesi Balıklıgöl'de cuma namazı sırasında yapılan röportajlar, geçmiş ile bugünün cemaat yapısını kıyaslayan dikkat çekici yorumlar ortaya çıkardı. Kavurucu sıcağa rağmen camilerde toplanan kalabalık, ibadetin yanı sıra cemaat içindeki değişimi de tartıştı. Bazı vatandaşlar asıl değişenin zaman değil, insanlar olduğunu dile getirdi. Onlara göre eski cumalar çok daha derin, sohbetlerse uzun ve öğreticiydi. Bir diğer kesimse bugünün cumalarının eskisinden daha iyi olduğunu düşünüyor.
Eski cumalarımız daha iyiydi. Cuma'nın manası budur. Cuma eski alimlerin dediğine göre, şimdi alim yok. Eski alimlerin dediğine göre cuma yani cemaat toplamak.
Ki cuma namazları daha kıymetliydi. Bir saat sürüyordu, yarım 45 dakika sürüyordu. Şimdiki cuma günleri namaz 20 dakika, 15 dakika sürmüyor.
Ya Şanlıurfa peygamber şehridir. Şanlıurfa'da eskide bir 20-30 sene önce biz dergiye geldiği zaman mesela karabalık olurdu, herkes gelirdi. Yani ta öbür mahallelerden her yerden gelirlerdi. Şimdi mesela Allah dışarıdan daha fazla yoğun vardı. Şu anda halbuki burası.
Röportajlar camideki değişimin farklı bakış açılarını ortaya koyuyor. Bazı kişiler vaazların hakim olduğu geçmişi kayıp olarak görürken, diğer kesim gençlerin camiye sahip çıkışını ibadetin canlılığının ve toplumsal dinamizmin göstergesi olarak değerlendiriyor.
Eskiden bir saat cuma namazına kalıyor camiye giriyorduk. Vaaz verirlerdi. Şimdi 10-15 dakika, 20 dakika kalıyor, vaaza geliyor. O vaaza ne anlayacaksın 20 dakika içinde?
Vatandaşların bir kısmı eski cumaların daha önemli olduğunu ve asıl değişenin zaman değil insanlar olduğunu dile getirdi. Kimi ise bugünün gençlerin camilere daha fazla sahip çıktığını söyleyerek şimdiki cumaların daha iyi olduğunu savundu.
Bu iki bakış açısı aynı mekanda yan yana durarak bölgenin dini ve toplumsal dönüşümünü hem kayıp hem de tazelenme boyutlarıyla gözler önüne seriyor.
Peki sizce eski cuma namazları mı, şimdiki cuma namazları mı?
Hem eski cuma namazı hem de şimdiki cuma namazı. Şimdiki cuma namazı biraz daha insanı namaza teşvik ediyor. Biraz daha böyle hem ruhsal hem manevi yönümüzde daha böyle kendimizi geliştirmeye özen gösteriyor.
Şimdi çok değişiktir yani. Şimdi eskisi gibi değil.